Merhabalar. Bugün elimizdeki kaynaklarla Wicca, Şamanizm ve cadılık gibi kavramların hani hem modern hem de tarihi dünyalarına bir yolculuk yapacağız.
Evet.
Yani Wicca'dan başlayıp Orta Çağ'daki cadı figürüne, oradan da Asya'daki şaman geleneğine uzanan bir imgeleme diyelim. Amacımız bu kaynaklardan yola çıkarak temel noktaları sizin için biraz daha belirginleştirmek.
Kesinlikle. Bu kaynaklar bize şunu gösteriyor aslında. Benzer uygulamaları olan insanlar, özellikle de kadınlar, nasıl oluyor da bir kültürde saygı görürken diğerinde şeytanlaştırılıyor? Bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir konu.
O zaman modern bir örnekle Wicca ile başlayalım mı? Kaynaklara göre Wicca, 20. yüzyılın ortalarında İngiltere'de ortaya çıkmış. Gerald Gardner diye bir isim var.
Evet, Gardner. Eski bir memur, hem Batı ezoterizmi hem de galiba Asya'daki bazı okült geleneklerden etkilenmiş deniyor.
Hı hı. Ve özellikle 60'larda Amerika'da bayağı bir yayılmış, değil mi? O dönemdeki arayışlarla da ilgili sanırım.
Aynen öyle. Wicca'nın merkezinde genelde duoteistik bir yapı var. Yani bir tanrıça ve bir tanrı. Kaynaklar bunları Taoizm'deki yin ve yang gibi hani birbirini tamamlayan karşıt ama uyumlu güçler olarak tanımlıyor.
Anladım.
Ama tabii tek bir yorum yok. Bazı Wiccanlar daha panteist bakıyor. Tüm tanrı ve tanrıçaları bir dedikleri tek bir ilahi gücün farklı yüzleri olarak görüyorlar. Yani çeşitlilik var anlayışlarda.
Peki ahlaki tarafı, şu üç kat yasasından bahsediliyor kaynaklarda. Bu nedir tam olarak?
Ha, o önemli. Yani kısaca ne yaparsan iyi ya da kötü bunun üç katı sana geri döner inancı. Ne ekersen onu biçersinin daha vurgulu bir hali gibi düşünebiliriz.
Oldukça net bir mesaj aslında. Eylemlerinin sorumluluğunu al diyorsun.
Kesinlikle. Bu da maji yani büyü pratiğini etkiliyor tabii. Kaynaklar majiyi iradeyle değişim yaratma sanatı olarak tanımlıyor ama şunu da ekliyor. Her Wiccan maji yapmak zorunda değil.
Anladım. Yani bir zorunluluk yok.
Yok, hayır. Ama yapanlar için etik kurallar çok önemli. İşte bu üç kat yasası yüzünden başkasına zarar verecek büyülerden kaçınılıyor genelde. Daha çok hani olumlu amaçlar için kullanılıyor.
Peki ritüeller, uygulamalar nasıl? Doğayla iç içe olduklarını anlıyorum.
Çok doğru. Doğa döngüleri merkezde. Yıl içinde 8 tane sabat kutlaması var. Bunlar işte mevsim dönümleri, ekinokslar falan. Festivaller yani. Bir de Gölgeler Kitabı diye bir şey var. Bu kişisel ya da ait oldukları grubun yani kovanın ritüellerini, bilgilerini yazdıkları bir tür özel günlük gibi.
Bazıları tek başına takılıyor, bazıları kovan denilen gruplar halinde. Peki şu ayrım önemli sanırım.
Wicca bir din, cadılık ise bir pratik. Yani her Wiccan cadı değil, her cadı da Wiccan değil.
Aynen öyle. Kaynaklar bu ayrımı net bir şekilde yapıyor. Wicca'nın kendi inanç sistemi, tanrıları, ahlakı var. Cadılık ise daha çok bir beceri, bir zanaat gibi görülebilir.
Tamamdır. Şimdi Wicca'dan biraz uzaklaşıp tarihe bakalım. Kaynaklar özellikle şifa veren kadınların algılanışında müthiş bir zıtlık sunuyor. Bu beni çok etkiledi.
Evet. Mesela Orta Asya şamanizmine bakınca kadın şamanlar kaynaklarda Buryatlardaki Udagan gibi isimler geçiyor genelde. Güçlü, saygı duyulan figürler. Ruhlarla konuşuyorlar, iyileştiriyorlar.
Hatta ilk şamanın kadın olduğuna dair efsaneler bile varmış.
Aynen ama sonra Avrupa'ya, özellikle geç Orta Çağ'a bakıyoruz.
Tam tersi bir tablo.
Korkunç bir terslik, aynı işi yapan kadınlar, ebeler, otacılar, şifacılar bir anda cadı oluyor, şeytanla işbirliği yapmakla suçlanıyor. Özellikle kilisenin etkisiyle bu algı yayılıyor ve maalesef cadı avları başlıyor.
Malleus Maleficarum yani cadı çekici gibi metinlerde bu ateşe odun taşıyor sanırım.
Hem de nasıl? Şifacı kadın figürü resmen kutsaldan lanetliye dönüştürülüyor. Kaynaklara göre ilk hedef alınanlar da genelde bu şifacılar olmuş zaten. İnanılmaz bir dönüşüm.
Peki günümüze gelirsek, şamanizm kelimesinin kendisi bile biraz tartışmalı galiba, değil mi? Mircea Eliade gibi isimler bunu Sibirya'dan alıp evrensel bir arkaik esrime tekniği gibi yorumlamışlar.
Evet, Eliade'nin yaklaşımı çok etkili oldu ama eleştiriliyor da. Çünkü hani farklı yerel kültürleri tek bir şamanizm potasında eritme, hatta biraz romantize etme riski taşıyor deniyor.
Anlıyorum, yani genelleme tehlikesi var.
Tabii, bazı yerli topluluklar biz şamanist değiliz diyor mesela. Bir de ilginç bir paralellik kurulmuş. Levi Strauss gibi düşünürler, şamanın iyileştirmek için bir mit, bir anlatı kurmasıyla, psikanalistin hastanın kendi hikayesini çözmesine yardım etmesi arasında bir benzerlik görmüş. İkisi de bir şekilde anlatı üzerinden çalışıyor.
Çok ilginç bir bakış açısı bu da. O zaman toparlayacak olursak, elimizdeki bu kaynaklar bize Wicca gibi modern inançları, şamanizm gibi kadim gelenekleri ve cadılık gibi karmaşık tarihsel figürleri bir arada düşünme imkanı verdi.
Evet.
Özellikle de şifa pratiklerinin ve bu pratikleri yapan kadınların tarih içinde ve farklı kültürlerde ne kadar farklı algılanabildiğini gördük.
Kesinlikle. Tam da bu noktada belki de dinleyicilerimiz için üzerinde düşünecek bir soru bırakabiliriz. Bu tarihsel etiketler, şaman, cadı, büyücü gibi ve onlara yüklenen anlamlar. Sizce günümüzde bizim bu tür ruhani yollara ya da alternatif şifa yöntemlerine bakış açımızı nasıl etkiliyor olabilir?
Güzel soru.
Yani bu etiketlerin ardındaki o karmaşık tarihi ve önyargıları düşünmek belki de kendi varsayımlarımızı, kendi bakış açımızı sorgulamamıza da kapı arar. Ne dersin?